Adım Şevval, soyadım Keleş. iki bin on altıda doğdum. Kadir Hoca'yı çok seviyorum, jimnastiği de seviyorum. beş yaşında başladım. Şu an sekiz yaşındayım. Burada arkadaşlarımla güzel vakit geçiriyoruz.
Benim adım Sema Nur. iki bin on üç e, yılında doğdum. E, jimnastiği üç senedir yapıyorum. E, şu an on yaşındayım. Buraya geldiğimden beri vücuduma çok fazla katkılar sağladığını düşünüyorum. Bütün Ümraniye'ye şunu tavsiye ediyorum. Herkes çocuklarına bir spor yaptırsın. Çünkü sporun çok e, faydaları var. Mesela boyunun uzamasında, e, kas ağrın varsa onları gideriyor. Ve şunu da çok e, tavsiye ediyorum. Karate ve jimnastiğin birlikte yapılmasını e, tavsiye ediyorum. Çünkü ikisini yaptığında da vücudunda çok fazla gelişme oluyor. Az önce yaptıklarımızı zaten gördünüz. Bunların hepsini e, e, yapmamızı sağlayan hocamız da Kader Seyis. Onu çok seviyorum. Buradan da bütün Ümraniyelere e, teşekkürümü iletiyorum. Bize bu imkanları veren, bize bu malzemeleri e, veren Belediye Başkanımız İsmet Yıldırım'a çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Ahmet Emin, iki bin on dört doğumluyum. Yaklaşık bu sporu bir yıldır yapıyorum ve Kader hocamı çok seviyorum. Taklalar atıyoruz burada. Gelişiyoruz, esniyoruz. Burada boyumuz uzuyor. Bütün çocuklara bu sporu tavsiye ediyorum. Bütün Ümraniye halkına duyuruyorum bunu. İsmet Yıldırım'a da teşekkür ediyorum.
Benim adım Zeynep, soyadım Eker. iki bin on beş doğumluyum. Ee, bir yıldır jimnastiğe gidiyorum. Kader hocamı çok seviyorum. O bize e, taklalar öğretti. O yüzden onu çok seviyorum.